Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz özkütle arkadaşlar. Evet, hemen dersimize başlayalım. Özkütlerin tanımıyla başlayalım. Özkütle birim hacimdeki madde miktarıdır. Birim hacimdeki madde miktarına biz özkütle diyoruz. Özkütleyi arkadaşlar D ile gösteriyoruz. Birimi kilogram bölü metreküptür ama genelde işlemlerde biz gram bölü santimetre küp olarak alacağız özkütleyi. Ve en önemlisi arkadaşlar, sabit sıcaklık ve sabit basınçta özkütle maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Formülümüze baktığımız zaman ne diyoruz? <clears throat> D eşittir M bölü V, yani özkütle eşittir kütle bölü hacim. Zaten tanımda ne demiştik arkadaşlar? Birim hacimdeki madde miktarıdır dedik. Ondan dolayı da ne yapıyoruz? Kütleyi, herhangi bir maddenin kütlesini hacmine böldüğümüz zaman öz kütleyi buluyoruz arkadaşlar. Evet, burada ne demişiz? Sabit sıcaklık ve sabit basınçta maddenin öz kütlesiyle hacmi doğru orantılıdır diye belirtmişiz. Bakın bu önemli. Sabit sıcaklık ve sabit basınç kelimeleri önemli. Çünkü neden? Bir maddenin öz kütlesi arkadaşlar sabit sıcaklık ve sabit basınçta ayırt edicidir. Bundan dolayı da eğer bir maddenin sıcaklığı değişirse ya da madde üzerine etkeden basınç değişirse maddenin öz kütlesi değişir arkadaşlar. Ondan dolayı bizim burada vermiş olduğumuz grafiklerde sabit sıcaklık ve sabit basınç için geçerli olan grafiklerdir. Şimdi bakıyoruz, burada kütle, burada hacim var. Kütlemiz M kadarken hacmimiz V. Kütlemiz 2M olduğunda hacmimiz de ne oldu? 2V oldu. Yani düz bir çizgi elde etmiş olduk arkadaşlar. Burada nedir? Öz kütlemiz sabit. Neden? Sıcaklık sabit, basıncımız sabit. Burada şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Kütle hacim grafiğinin eğimi, yani tanjant alfası kütle bölü hacim bize öz kütleyi verecek arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Kütle hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verecek. Burada baktığımız zaman düz bir çizgi var arkadaşlar. Düz çizgide eğim sabit, eğim sabit olduğu için de öz kütlemiz hep aynı, değişmiyor. Yine aynı şekilde <clears throat> öz kütle hacim grafiği vermiş bize. Bakın öz kütlemizin değeri D. Hacim ne kadar artarsa artsın öz kütlemiz nedir? D olarak kalmaktadır. Aynı şey öz kütle kütle grafiği içinde geçerli. Öz kütlemiz sabit. Kütlemiz ne kadar artış gösterirse göstersin arkadaşlar, bizim öz kütlemiz aynı kalıyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir tane kap var.
Burada musluk var arkadaşlar. Musluktan ne yapıyorsunuz? Suyu buraya döküyorsunuz. Sürekli dolduruyorsunuz. Siz istediğiniz kadar aynı sıcaklıkta suyu içeriye döktüğünüz zaman özkütle ne olacak? Hep aynı kalacak. Artış neyde olacak peki? Artış hacimde ve kütlede olacak diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Bir tane örnek var. Kütle hacim grafiği verilen KLM cisimlerinin öz kütlelerini sıralayınız demiş bize. Şimdi burada şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinden eşit hacimde alalım. Hepsinin hacmini eşitlemiş olalım. Bakıyoruz. Hepsinden eşit hacimde aldığımız zaman K'nın kütlesi buraya denk geliyor. Buraya tamam 3M diyelim. Buna geldiğimiz zaman buraya 2M diyelim. M'ye baktığımız zaman buraya da M diyelim. Buraya da V dedik. O zaman diyoruz ki DK eşittir 3M bölü V. DL eşittir 2M bölü V, DM eşittir M bölü V. Bakın yazdıklarımızdan da ortalama buna 3 dersek, buna 2 dersek, buna da 1 dersek sıralamamız ne olur arkadaşlar? DK büyüktür DL, o da büyüktür DM şeklinde sıralayabiliriz. Bunun yanında işlem yapmadan da şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kütle grafiğine hangisi daha yakınsa o adamın öz kütlesi daha büyük diyebilirsiniz. Biz burada ispatını yaptık ama doğrudan arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kütle grafiğine K daha yakın olduğu için doğrudan DK, DL, D büyüktür DM şeklinde sıralamamızı yapabiliriz. Geçtik burayı da. Bir örnek daha var. Şekildeki kütle hacim grafiği verilmiştir. 1, 2, 3 aralıklarda özkütle için ne söyleniyor? Bakın bu grafik önemli arkadaşlar. Yani gireceğiniz deneme sınavlarında, sınavlarda karşımıza buna benzer grafikler çıkacak. Burada önemli olan nokta şudur arkadaşlar. Grafiğin eğimidir. Eğimi. Neden? Neden grafiğin eğimi? Çünkü biz dedik ki D eşittir M bölü V. Kütle hacim grafiğinde arkadaşlar eğim bize neyi veriyor? Öz kütleyi veriyor. O zaman sorumuza dönecek olursak bakıyoruz. Burada arkadaşlar eğim gittikçe artıyor. Yani dikleşen bir grafik var. Eğim artıyorsa o zaman ne olacak? Özkütle burada artıyor olacak arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman burada düz giden bir grafik var. Bu grafiğin eğimi sabit olduğu için burada özkütle değerimiz nedir? Sabit bir değerdedir arkadaşlar. Üçüncüye bakarsak bakın eğim gittikçe azalıyor. Eğim gittikçe azaldığı için de üçüncü aralıkta öz kütlemiz ne yapıyordur? Azalıyor diyoruz. Arkadaşlar fizikte grafikleri çok iyi öğrenmemiz lazım. Çünkü Birçok soru grafik üzerinden çözülüyor ya da birçok konuyla ilgili grafik sorusu karşımıza çıkacak arkadaşlar. Peki devam edelim. Kütlesi 360 gram olan cisim su içerisine atıldığında son durumda su seviyesi 120 oluyor. Buna göre cismin öz kütlesi nedir diye bize sormuş. Şimdi bakıyoruz, su seviyemiz 80'de. Su seviyemiz 80'de. Cismi içeriye attık. Cisim içeriye girdi. Son seviyemiz ne oldu arkadaşlar? Son seviyemiz 120 oldu. O zaman önce cismin hacmini buluyorum. V cisim eşittir 120 eksi 80 diyorum. Buradan da cismimizin hacmi 40 santimetre küp çıktı. Bize kütleyi de vermişti 360 diye. O zaman ne diyoruz? D eşittir M bölü V yazarsak. Buradan 360 bölü 40 yaparsak sıfırları tokatladık arkadaşlar. Buradan da ne yaptı? 9 gram bölü santimetre küp yaptı. Ne yaptık? Buradaki kaptan biz hacmini bulduk. Daha sonra da kütleyi hacme böldüğümüz zaman cismin öz kütlesini bulmuş olduk. Evet. Bir not var arkadaşlar burada. Yine grafik dedik, önemli dedik. Kütle hacim grafiğinde. Şimdi burada notu neden yazdık? Çünkü bazı sorularda arkadaşlar sıcaklık nasıl değişmiştir gibi sorular gelecek. Şimdi çünkü niye bunu diyoruz? Ne dedik biz? Sabit sıcaklık ve sabit basınçta özkütle sabitti. Ama sıcaklık değiştiği zaman ya da basınç değiştiği zaman özkütle değişiyordu arkadaşlar. Şimdi biz burada sıcaklık yorumunu yapacağız. Mesela birinci duruma baktığımız zaman grafiğimiz ne yapıyor? Düz bir şekilde yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi D eşittir M bölü V idi. Kütle hacim grafiğinde eğim bize neyi veriyordu? Eğim bize öz kütleyi veriyordu. O zaman baktığımızda burada grafik düz gittiği için eğim nedir arkadaşlar? Eğim sabittir. O zaman birinci bölgede ne olmuş? Sıcaklık değişmemiş arkadaşlar. Birinci bölgede sıcaklık değişmemiş. Niye? Çünkü özkütle sabit. İkinci bölgeye bakıyoruz. Bakın sabit bir kütle değerimiz var ama hacim değerimiz gittikçe artıyor. Hacim değerimiz gittikçe artıyor. Şimdi şurada küçücük bir parantez açalım. Arkadaşlar bir cismin sıcaklığı arttığı zaman arkadaşlar ne yapar? Hacmi genişler. Bunu unutmuyorsunuz. Bir cismin sıcaklığı arttığı zaman hacmi genişler. Hacmi büyür.
Burada kütlemiz sabit. Herhangi bir kütle eklemesi yok ama gittikçe hacmimiz ne yapıyor? Hacmimiz artıyor. Şimdi D eşittir M bölü V yazdığımız zaman arkadaşlar burada hacim artıyor gördüğünüz üzere. Hacim artıyor. Özkütle azalıyor. Burada eğer bir hacim artışı varsa hacim neden artıyor dedik? Sıcaklık arttığı için dedik. O zaman sıcaklığı ne olur arkadaşlar? Sıcaklık burada artıyor diyebiliriz. Eğer bize burada birinci ve ikinci bölgede özkütle yorumu yaptırsaydı o zaman diyecektik ki özkütle için özkütle yorumu yaparsak eğer birinci bölgede özkütle sabit diyecektik. İkinci bölgede de özkütle ne diyecektik? Azalıyor diyecektik. Niye azalıyor? Bakın burada söyledik. Hacim artıyor dedik. Özkütle azalıyor dedik. Evet sevgili gençler, geldik karışımların öz kütlesine. Şimdi elimizde iki tane sıvı var. Bakın A sıvısı var. D1 öz kütleli, M1 kütleli, V1 hacimde. D2 öz kütleli, M2 kütleli, V2 hacminde B sıvısı var. Ama biz burada bir kabullenme yapıyoruz. Diyoruz ki birinci özkütle ikinci öz kütleden daha büyük olsun diyoruz. Bu durumda arkadaşlar siz bu iki sıvıyı karıştırdığınız zaman kural 1. Karışımın öz kütlesi bu iki sıvının öz kütlesinin arasında bir yerde olmak zorunda. Bakın burada yazdık. D1 büyüktür D karışım, o da büyüktür D2. Burası önemli. Hemen bir çiçek çiziyorum buraya. Buraya önemli diye belirtiyorum. Bakın tekrar edersek iki sıvıyı karıştırdığınız zaman karışımın öz kütlesi o iki sıvının öz kütlesinin arasında bir yerde olmak zorunda arkadaşlar. Evet, bunun yanında çok önemli bir cümlemiz daha var. Karışımın öz kütlesi her zaman hacmi büyük olan sıvının öz kütlesine daha yakındır. Çok önemli. Buraya iki tane çiçek çiziyoruz. Çünkü burası daha da önemli. Tekrar okuyoruz. Karışımın öz kütlesi her zaman hacmi büyük olan sıvının öz kütlesine daha yakındır. Yani diyelim ki siz burada A'dan daha fazla hacimde aldınız. B'den daha az hacimde aldınız. Bu durumda karışımın öz kütlesi A'nın öz kütlesi olan D1'e daha yakın bir değerde olacak arkadaşlar. Peki formülize edersek karışım formülünü ne yapmamız lazım? Toplam kütle, bakın toplam kütle bölü toplam hacim yapıyoruz. Birincinin kütlesi artı ikincinin kütlesi bölü birincinin hacmi artı ikincinin hacmi yapıyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın D eşittir M bölü V dersek biz buradan kütle değerini çekersek hacimle öz kütleyi çarpıyoruz.
M eşittir dV. Demek ki bakın önemli, bir cismin kütlesini bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? Öz kütlesiyle hacmini çarpıyoruz. Tekrar ediyorum. Bir cismin ya da bir sıvının biz kütlesini bulmak istersek öz kütlesiyle hacmini çarpıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu daha sonra çok işimize yarayacak. Burada M1 gördüğümüz yere D1 çarpı V1 yazıyoruz. M2 gördüğümüz yere de D2 V2 yazıyoruz. O zaman karışımın formülü ne oldu şimdi? D1 çarpı V1 artı D2 çarpı V2 bölü V1 artı V2 oldu. Bu nedir? Karışımların genel formülüdür arkadaşlar. Bir de özel durum var. İki tane özel durumumuz var. Bunlardan birincisi eşit hacimde karıştırılırsa. Bu arkadaşlar eşit hacim ve eşit kütle önemli. Çünkü sorularda çok işimize yarayacak. Kısa yoldan direkt cevaba ulaşabileceğiz. Eşit hacimde olduğu zaman iki tane sıvının öz kütlesini topluyoruz. Bölü 2 yapıyoruz. Eğer 3 tane olsaydı o zaman üçünün de öz kütlesini toplayıp 3'e bölecektik. Eşit kütlede olduğu zaman ne yapıyoruz peki? O zaman diyoruz ki 2 çarpı D1 çarpı D2 bölü D1 artı D2 diyoruz. Tekrar ediyorum. 2 çarpı D1 çarpı D2 bölü D1 artı D2 yazaraktan eşit kütledeki durumu da bulmuş oluyoruz. Burada tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bazen unutulabiliyor. Birincisi karışımın öz kütlesi karıştırılan sıvıların arasında bir yerde olmak zorunda. İkincisi de hangisinin hacmi daha büyükse öz kütlemiz, yani karışımın öz kütlesi oraya daha yakındır diyoruz. Evet, şimdi burada hemen bir sağlamasını yapalım. Bakın şimdi burada şunu belirtelim. Bakın şurası H, şurası H, şurası H, şuraya da H diyelim. Devamında şurası H, şurası H. Neden böyle yaptık? Yani yükseklikleri eşit yapmak istiyoruz arkadaşlar. Amacımız bu. Yükseklikleri eşit yapmak. Biz ne yaptık peki? Biz buraya D öz kütleli bir sıvıyı koyduk. Tabi bunlar birbiriyle karışabiliyor. Şimdi baktığınız zaman bizim şeklimiz düzgün değil mi? Yükseklik H, taban aynı. Şuradaki kabı düşünürsek, şurayı düşünürsek yükseklik H, taban aynı. Demek ki D ile 3D eşit hacimde karıştırılmış. Hemen eşit hacimde formülü yazalım. D1 artı D2 bölü 2. Yani D karışım 3D artı D bölü 2'den D karışım eşittir 4D bölü 2, yani 2D yaptı. Birinci de arkadaşlar bizim özkütle değerimiz neymiş? Özkütle değerimiz 2 oluyor. Şimdi asıl önemli nokta ikinci ve üçüncü durum. İkinciye bakalım. Şimdi İkinciye baktığımız zaman biz burayı dolduruyoruz arkadaşlar. Kap gittikçe genişlediği için bu ne demektir? Bu şu demektir. Yukarıdaki sıvının hacmi aşağıdaki sıvının hacminden daha büyük demektir. Şimdi biz bunu niye yaptık? Eğer biz ikinci durumda D ile 3D'yi eşit hacimde karıştırsaydık ne elde edecektik? 2D elde edecektik. Ama hacim olarak D'den daha fazla koyduğumuz için o zaman bu sistemin öz kütlesini yazarken şöyle bir şey diyeceğiz. Diyeceğiz ki 2D büyüktür D karışım, o da büyüktür D yazacağız arkadaşlar. Niye? Bakın tekrar ediyorum. Eğer eşit hacimde karıştırmış olsaydık 2D olacaktı bizim öz kütlemiz. Hangisinden daha fazla koyduk? D'den daha fazla koyduk. O zaman ne olacak? 2D ile D arasında bir değer alacak. Şimdi diğerine ne yaptık peki biz? Pardon. Hemen geri gelelim. Diğerinde ne yaptık peki biz arkadaşlar? Diğerinde de burayı doldurduk. Baktığımız zaman D olarak koyduğumuz sıvının hacmi 3D'ye göre nedir? Daha küçüktür değil mi? Hacim olarak bu kısım daha küçüktür. Şimdi tekrar buraya dönüş yapıyoruz. Eğer biz üçüncü sistemi eşit hacimde karıştırsaydık karışımın öz kütlesi 2D olmak zorundaydı. Ama bakıyoruz 3D'den daha fazla koyduk. O zaman ne diyoruz? 3D büyüktür D karışım, o da büyüktür 2D diyoruz. Yani 3D ile 2D arasında bir değer almak zorunda arkadaşlar. Eğer bunu anlarsanız zaten karışımların genel mantığını oturtmuş olursunuz arkadaşlar diyoruz ve hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Evet, bir örnek daha demiş burada. Aslında bu örnekten ziyade biraz burada anlatım yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir DK bir de DL öz kütleli sıvılarımız var. Bu kabın içerisinde DL öz kütleli sıvımız var. Musluktan da DK akıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman şimdi DL'nin hacmi, öz kütlesi daha küçük. Bakın burada. DL burada. Biz ne yapıyoruz? Öz kütlesi büyük olan bir sıvıyı öz kütlesi küçük olan bir sıvının üzerine zamanla döküyoruz. Ve bu bize neyi gösteriyor? Öz kütlenin kaptaki net öz kütlenin zamanla değişim grafiğini gösteriyor. Bakın zamanla kaptaki öz kütle değerimiz ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor, artıyor, artıyor ve belli bir değere kadar çıkıyor arkadaşlar. Ama asla şu DK çizgisine temas edemez. Neden? Çünkü DK ile DL arasında bir yerde olmak zorunda. Ne? Karışımın öz kütlesi. İkinci duruma bakalım. İkinci durumda burada DK var. Yani öz kütlesi büyük olan adam, bakın öz kütlesi büyük olan adam aşağıda, öz kütlesi küçük olan sıvı muslukla yukarıdan aşağıya doğru akıyor. Şimdi Baktığımız zaman arkadaşlar kapta ne var? DK var. Bakın DK burada. Özkütle büyük. Yukarıda. Koyduğumuz adamın öz kütlesi daha küçük. Ne yapıyor peki? Zamanla özkütle değerimiz azalıyor, azalıyor, azalıyor. Ama asla arkadaşlar DL çizgisine temas edemez. Çünkü arada bir yerde olmak zorunda. Bakın iki durumu da size göstermiş olduk. Lütfen bu soruları kaçırmayın. Evet. Geldik buraya. Çok önemli, çok önemli, çok önemli arkadaşlar. Hemen bir çiçek çizelim önemli olduğunu belirtmek için. Çiçeğimizi çizdik. Şimdi arkadaşlar bu şekiller bizim karşımıza basınç konusunda da çıkacak. Burada ne diyor peki bize? Bakın burada bir sıvı var. Musluğu açtık, sıvı eklemeye devam ettik diyelim. Şimdi nasıl çizeceğiz şeklini? Su yüksekliği ve zaman. Aslında bu grafikler, yani hiç su yokken biz ne yapıyoruz? Musluğu açıyoruz. Suyla burayı dolduruyoruz grafikleri. Bakın başlangıçta hiç suyumuz yok. Yani su yokmuş gibi varsayalım. Musluğu açtık. Su dolmaya başladı. Dolmaya başladı. Ne yapıyoruz? Kap düzgün. Düzgün olduğu zaman ne olacak? Grafiğimiz, yani su yüksekliğimiz düzgün bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Burada musluğu açtığımız zaman arkadaşlar kaba su koymaya başladığımız zaman kap gittikçe yükseklik çıkıyor çıkıyor. Bakın dikkat edin. Kap gittikçe genişliyor. Kap gittikçe genişlediği için bakın birim zamandaki artış, kap genişlediği için birim zamandaki artış daha yavaş olmaya başlayacak. Niye? Kap genişliyor çünkü. O zaman yüksekliğimiz ne olacak? Yükseklik artacak ama artış miktarı gittikçe azalacak. O zaman grafiğimiz kambur bir grafik olacak. Diğerine geldiğimiz zaman musluğu açtık. Su dolmaya başladı, dolmaya başladı. Bakın gittikçe ne yapıyor? Daralıyor, küçülüyor. O zaman daraldığı için yükseklik artışı birim zamanda hızlı olacak. Yani nasıl olacak o zaman? Gittikçe grafiğimiz dikleşecek. Çünkü zamanla yükseklik artışı daha hızlı. Ondan dolayı da dikleşecek. Bakın tekrar edersek birinci durumumuz da sabit. Kap düzgün. Kap açılıyor. Gittikçe ağzı açılıyor. Onun için yükseklik artacak ama kamburlaşacak biraz daha. Biraz daha yavaş olacak gittikçe. Ama diğerinde kap daraldığı için ne yapacak? Grafik dikleşecek. Çünkü kap daralıyor. Yükseklik artışımız daha hızlı olacak. Evet, bunu da geçtik. Şimdi burada hemen küçük günlük hayatta özkütle örneklerinden bahsedelim. Nerelerde kullanılır? Zaten Sorularda karşımıza çıkacak arkadaşlar. Günlük hayatta nerelerde kullanılır, nerelerde kullanılmaz diye. Genel anlamda da karşınıza bu tarz örnekler çıkacak. Nerelerde kullanıyormuşuz? Mesela kuyumculukta altının saf olup olmamasını ölçme durumunda, hastane laboratuvarlarında kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz hastaneye gidiyoruz, kan veriyoruz. Orada kanımızı ayrıştırıyoruz. İşte kanımızın içeriğine bakıyoruz. Orada arkadaşlar ne yapıyoruz? Öz kütleden yararlanarak bu işi yapıyoruz. Yine kaliteli porselen elde etmek için porselen yapımında kullanıyoruz. Kayaç türlerinin belirlenmesinde arkadaşlar öz kütleden yararlanıyoruz. Bir diğeri de arkadaşlar ebru sanatında yine öz kütleden yararlanıyoruz. Çünkü suyun üzerinde bir yağ tabakası oluşturabilmek adına ne yapıyoruz? Öz kütleden yararlanıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili gençler. Özkütle konusunu burada bitirmiş olduk. Daha sonra tabii özkütle konusuyla ilgili soru çözümünde yine biz bunlara tekrardan değineceğiz. Tekrardan karışımlar olsun, cismin öz kütlesi olsun, grafikler olsun, bunlarla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde de dayanıklılık, adezyon, kohezyon konularını işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür deyip kapatıyoruz. Görüşürüz.